Sakın terk edepten, kuyi mahbubi hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Habibi Kibriya'nın habgâhıdır, fazilette, teveffuk, kerde-i arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycuri Adem zail, amadan açtı mevcudat, çeşmin tutiyadır bu. Felekte mahinev Babüsselam'ın sine çakidir, onun kandili matlai nur-i ziyadır bu. Muradı edeb şartı ile gir Nabi sen bu dergaha, metafı kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu. Evet, sabahın erken saatlerinde açılışı Nabi ile yapmak istedim. Tabi e, merhum şair, e, Büyük Üstad e, bir seferinde tabi efendim devletin ileri gelenleriyle efendim Kabe'ye doğru yolculuk yapıyor. O esnada tabi paşalardan bir tanesi uyku gafletine düşmüş. Ha, ayaklarını da tabii ki istemsiz bir şekilde Kabe'ye doğru uzatmış. Tabii büyük şair bunu görünce dilinden bu dizeler dökülüyor. Tabii bu dizelerden sonra paşa durumu anlıyor ve hizaya geliyor. Velhasıl Kabe'ye yaklaştıklarında Nabi'nin bu şiiri Kabe'nin müezzinlerince okunuyor. Tabii Nabi çok şaşkın. İlk defa okumuş olduğu bir naat. Karşısında da bunu böyle duyunca hayretle müezzinlere soruyor. Diyor ki, bu naatı nereden öğrendiniz? Ha? Daha önce tabii bunu kimseye söylememiştim. Onlar da diyorlar ki, biz rüyamızda öyle gördük ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu ki, Benim ümmetimden Nabi şu an beni ziyarete geliyor. Onun kalbi benim sevgimle, aşkımla doludur. Onu yine onun şiiriyle karşılayın. Biz de bu sebepten dolayı bunu okuduk derler. Tabi Nabi ağlaya ağlaya, hıçkıra hıçkıra gözyaşları içerisinde sorar. Bana ümmetim dedi, öyle mi? Evet. Allahu Teala bizleri hak yoldan ayırmasın. Hakkı hak bilip hak yolda yürüyenlerden kılsın. Batılı batıl bilip batıldan sakınanlardan kılsın. Habibine ümmet eylesin. Selam ve dua ile.